Şimdi bu B M İşkenceye Karşı Komitenin bu toplantısı Türkiye'nin iki bin yirmi yılında verdiği beşinci periyodik raporunun değerlendirilmesi e, üzerineydi. E, Türkiye iki bin yirmi yılında bir, bir beşinci periyodik e, raporunu vermişti. E, ama biz iki bin yirmi dört yılındayız ve o arada geçen e, ciddi bir fark var ve son toplantı da iki bin on altı yılında yapılmıştı. O yüzden ciddi anlamda bir güncelleme de gerekiyordu komiteyi. E, Türkiye'nin iki bin yirmi yılındaki beşinci periyodik raporunun dışında sivil toplum örgütlerinin de gölge raporları dediğimiz ya da alternatif rapor dediğimiz raporlama süreçleri oldu. E, Türkiye'den yirmiden fazla sivil toplum örgütünün de e, kendi gündemlerine ya da genel olarak işkenceye dair bütün başlıklara dair e, raporlamaları oldu. E, bu raporlamalar doğrultusunda Cenevre'deki toplantının ilk günü sivil toplum örgütleriyle kapalı olarak yapıldı. E, ancak burada bir şeye de vurgu yapmak gerekiyor. Sivil toplumla kapalı yapılan toplantıda e, yaklaşık yar-, yarım saat, e, yirmi altı dakika ya da yarım saat sürdü toplantı. E, çok sınırlı bir sürede e, ve söz hakları bir iki dakika olarak tanındı sivil toplum örgütlerine. E, ve bazı mesela sivil toplum örgütleri sunumlar ya-, yaptı. Birer dakikada ne sunum yapılabilecekse vurgu yapmak istedikleri başlıklara vurgu yapabildiler sadece. E, bunun dışında komitenin bize, sivil toplum temsilcilerine soruları oldu. O sorulara da birer dakikalık cevap hakkımız vardı sadece. Ve sonrasında da ama ertesi güne kadar yazılı olarak bize cevaplarınızı iletebilirsiniz dediler. Bazı toplantıda açamadığımız bazı cevapları yazılı olarak biz komiteye ilettik. Ertesi gün ve sonraki gün yarımşar gün olarak Türkiye oturumları vardı ve bu sefer e, Türk hükümetinin temsilcileri, bürokratları, Adalet Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, çeşitli bakanlıklardan muhatapların olduğu e, ve sunumlar yaptıkları bir oturum oldu. E, Türkiye iki bin yirmi raporunu güncelleyen sunumlar yaptı kısaca. E, yani bildiğimiz değerlendirmeler ve sunumlar yaptılar. Tahmin ettiğimiz kamuoyundan, en azından kamuoyunu yakından takip edenlerin çok yakı-, tahmin edebildiği argümanlarla e, sunumlar yaptılar. Devamında e, B M İşkenceye Karşı Komitenin sivil toplum raporlarından edindiği e, bilgiler çerçevesinde ve verdikleri cevaplardan edindiği bilgiler çerçevesinde Türkiye'ye sorduğu çeşitli sorular oldu. Türk hükümetine sordukları çeşitli sorular oldu. Bunlardan öne çıkanlardan birisi İmralı tecritiydi. Ee, Sayın Abdullah Öcalan'a uygulanan tecritin nedenleriydi. Disiplin cezalarının ne kadar sürdüğüydü.
Bir diğeri mesela e, özellikle İstanbul Sözleşmesi ve kadın yönelik şiddetle ilgili sorular oldu. Ya da mesela e, Türk hükümetinin işke, e, çıplak aramayı çıplak arama uygulamasını kaldırdık, artık detaylı arama var şeklinde defalarca övünerek yaptığı bir sunum vardı. Mesela komite üyeleri çıplak arama ve detaylı arama arasındaki farkı sordular. Ee, hangi, yani detaylı aramayı işkenceden çıkaran nedir? Farkı nedir? Bunları sordular komite e, üyeleri. E, bu kapsamda sorular soruldu tekrar Türk hükümetine. E, ağırlaştırılmış müebbet e, e, mahkumlarının, ağırlaştırılmış müebbet hükümlülerinin istatistiklerini e, e, sordular hükümete ki biz bunu özellikle vurgulamıştık. E, Türk hükümetinin bizimle özellikle ağırlaştırılmış müebbet konusunda istatistik paylaşmadığına e, dair e, tespitlerimizi paylaşmıştık. Hapishanelere ilişkin e, sorular soruldu. E, çocuk yargılamalarına ilişkin sorular soruldu. E, hükümet bunların bir kısmına cevap verdi toplantı sırasında. E, zaten hepsine toplantı sırasında cevap vermeleri mümkün değil ve zaten e, bu toplantı sonrası hükümet belli, belirli periyotlarla e, yazılı cevaplarını sunacak ve bunun dışında da zaten altıncı periyodik raporunu hazırlayacak hükümet. O yüzden hani bu geniş kapsamlı sorular olarak düşünmek gerekiyor. Ancak dikkat çeken e, özellikle İmralı ile ilgili ikinci sorunun sorulmasından sonra, yani hükümetin e, İmralı ile ilgili ilk sorulan soruya verdiği cevap e, Sayın Öcalan'ın bir ağırlaştırılmış müebbet hükümlüsü olduğu e, ve yasa çerçevesindeki avukat ve görüş avukat görüş hakkı, aile görüş hakkı nedir üzerinden infaz kanunundaki çeşitli maddelere atıfta bulunarak haklarını sıraladılar ve bunun üzerine e, şu an e, avukat ve ailesiyle görüştürülmemesinin bu, bu hakkın kısıtlanmasının nedeni olarak verilen disiplin cezalarını gerekçe gösterdiler. Komite bunun üzerine tekrar sordu. Yani sizin yasalarınız bir mahpusun aile ve avukatıyla görüşmesini disiplin cezasıyla sınırlandırmaya ne kadar süre izin veriyor? Ee, şeklinde basitçe yorumlayabileceğimiz bir soru sordular. Mesela bu sorunun cevabı gelmedi. Ee, şimdi sonrasında zaten e, geçtiğimiz günlerde işkenceye karşı e, komite e, raporlarını, e, gözlem raporunu yayınladı. E, bu gözlem e, raporunda e, öne çıkan başlıklar bizce kıymetli. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına ilişkin Türkiye'nin verdiği oran, toplantıda verdiği oran doğrultusunda e, dört bine yakın, bizim hesaplarımıza göre aslında dört binden fazla ama komite dört bine yakın olduğunu söylüyor. dört bine yakın ağırlaştırılmış müebbet hükümlüsü olduğu anlamına geliyor ve bu e, bu cezanın hükümetin temel savunusu olan ağırlaştırılmış müebbetin istisnai bir ceza olduğu e, tezini e, çürüttüğü için özellikle ağırlaştırılmış müebbet konusundaki e, infaz kanununda ölünceye kadar hapis cezasını e, emreden hükümlerin kaldırılmasını önerdi komite ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile İmralı'daki koşulları da birleştirerek İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan ve e, beraberinde tutulan diğer üç siyasi mahpusun adını açıkça yazarak rapora, hükümetin e, açıkça anlayabileceği şekilde adlarını yazarak e, bu kişilere uygulanan, e, uzun zamandır uygulanan mutlak tecritin e, kaldırılmasını ve aile ve avukat görüşlerinin sağlanmasını önerdi raporunda. Komite işkence tanımı konusunda da tes-, e, tespit ve tavsiyelerde bulundu. Şimdi işkencenin biz zaten temel uluslararası belgeler, sözleşmeler ve anayasaya dayanarak her zaman işkencenin mutlak olarak yasak olduğunu, e, işkence yasağının e, savaş ve olağanüstü hal koşullarında dahi ortadan kaldırılamayacağını e, ifade ediyoruz ve zaten bu yasalar da bunu hükmediyor. Ancak T C K'da açıkça bu yazmadığı ve aslında Türk hükümeti tarafından bunun artık e, uygulanmadığını gören komite, yani özellikle savaş, olağanüstü hal ya da siyasal istikrarsızlık gibi bazı gerekçelerle işkencenin uygulandığını ve bunun teşhir de edildiğini gördüğü için komite işkence tanımına e, savaş ve olağanüstü hal durumlarında dahi uygulanmayacağı noktasında bir ek yapılmasını önerdi komite. E, aslında yani hiç e, biz hukukçuların hepsi e, bunu zaten e, hukuku bir bütün olarak, yasaları ve sözleşmeleri bir bütün olarak ele aldığımızda bunu biliyoruz. E, bunun vurgulanması e, demek Türkiye'ye e, artık e, sınırlarının tekrar hatırlatılması, aslında temel bir ilkeyi tekrar hatırlatması ve bunu yasal e, kendi yasa maddesinde de güvence altına alınmasını isteme, istemesi anlamına geliyor sanırım.